Şimdi burada arkadaşlar mantar hastalığını göreceğiz. Bakın hayvanlarda mantar yaygın. İç dış parazit ihtiyacı var. Şimdi mantarın biraz daha yakın halini göstereceğim. Bakın buradakilerde biraz daha fazla. Görüyor musunuz? Hemen bunlar nemli havaları sever. Hemen hızlı bir şekilde yayılır. Bunlar hemen aşıyla iki teker aşı iğnelerini yaptıktan sonra mantar aşılarını otomatikman etkiledi. Bakın mantar vücuduna ne hale getirmiş hayvan. Bakın buradaki hayvanlarda da var. Çok hızlı bir yayılır. Önlemini almazsan çok hızlı bir şekilde yayılır. Bakın şuradaki hayvanın gözünde de var. Ağız, yüz çevresini yayıldığında hayvanın yem yemesini de engelliyor. Bunu o yüzden bir an önce önlemlerini almak lazım.